Yes'elü men fis-semâvâti vel-ardı kulle yevmin huve fî şe'n. Göklerde ve yerde bulunan herkes ondan ister. Önce bunu bir anlayalım. Arapçadaki sual kelimesi iki şekilde istemek anlamına gelir. Bunun ne anlama geldiğini söylemeden önce bu ayetle ilgili insanların kafa karışıklığını anlatayım. Allah herkesin ondan istediğini söylüyor. Melekler ondan ister, hayvanlar ondan ister, biz ondan isteriz. Ama birileri gelip de şöyle söylüyor. Ateist bir arkadaşım var, o Allah'tan istemiyor. Dindar olmayan bir arkadaşım var, o asla Allah'tan istemez. Felsefe hocam asla Allah'tan istemez. Her şeyin ondan istemesi de ne demek? İşte Arapçada istemek kelimesinin iki anlamı vardır. Biri bir şeyi bilinçli bir şekilde istemektir, diğeri ise ihtiyaç duymaktır. Sual kelimesi aynı zamanda ihtiyaç duymak anlamına gelir. Örneğin, وَاَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ Ve sakın bir şey isteyeni azarlama. Aynı zamanda ve sakın muhtaç olanı azarlama anlamına gelir. Bazı muhtaç insanlar vardır ama dilenmezler. Muhtaç olduklarını sizin anlamanız gerekir. Ve onlar daha sormadan onlara vermeniz gerekir. Ayetin anlamı ise yerdeki ve gökteki herkesin muhtaç olduğudur. Ve ona muhtaç olmaya devam ederler. İnançsız biri var, isyankar bir Müslüman var. Yanlış bir şeyler yaptığını ve bunu yapmaması gerektiğini bilen ancak yine de yapıp Allah'a karşı çıkan biri var. Allah onlara da hep verir. Aranızda beş vakit namaz kılan da var, hiç namaz kılmayan da var, bu sene buraya ilk kez gelen de var. Allah hepinize verir. Allah hiçbirinize vermemezlik yapmaz. Allah hepimizin ciğerlerine hava doldurur. Allah hepimizin kalbinin atmasını sağlar. İçimde atıp duran kalp. Her bir kalp atışı bir sonraki atmadan önce Allah'a şöyle dua gönderir. Ey Allah'ım, tekrar atabilir miyim? Ve O da bize izin verir. Vücudumdaki her damar Allah'a muhtaçtır. Allah'ın izni olmadan وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ. Onun izni olmadan tek yaprak bile düşmez. Onun izni olmadan ne bir yaprak ağaçtan düşer, ne de vücudumdaki bir hücre hareket eder. Ben Allah'a isyan edebilirim. Allah benim ruhuma Allah'ı unutma, ne istersem yapma, nasıl istersem konuşma, nasıl istersem öyle para kazanma, istediğim her türlü ilişkiye girme, cuma akşamımı canımın istediği gibi geçirme fırsatı vermiştir. Cuma günü elhamdülillah Allah'a karşı görevinizi yerine getirdiniz. Birçok kişi cuma gecesini şeytana hediye ediyor, değil mi? Hafta sonuna ekleyip tamamlıyorlar. Ama Allah sizi çarpmıyor. Allah sizi tutup mescide sürüklemiyor. İstese yapabilirdi. Daha önce bazı kavimleri dümdüz etmiş. Bunu bize yapmıyor. El hırsızlık yaptığında felç olmuyor. Biri zina ettiğinde kalp krizi geçirmiyor. Biri haram yediğinde mide kanseri olmuyor. Bunları yapmıyor. Ve onlar da yemeye ve gülümsemeye devam ediyor. Her biri muhtaçtır.
Yes'eluhu men fis semavati vel ardı. Ve sonra bize diyor ki kulle yevmin huve fî şe'n. Her an, her gün. Buradaki yevm kelimesi aslında mustalah li cemi'el evkat anlamına geliyor. Yani her an, her saat, her gün, her zaman. Sadece kendisinin yapabileceği bir şey yapıyor. Ve bu suredeki şey bir uyarı değildir aslında. Konuşmamı bu harika meseleyle bitirmek istiyorum. Yes'eluhu men fis semavati vel ardı kulle yevmin huve fî şe'n. Bir öğretmenin kapasitesiyle beni düşünün. Diyelim ki elli öğrenciye ders veriyorum. Biri bana bir soru sorar. Birinin fazladan yardıma ihtiyacı vardır. Biri bir sorunu olduğunu söyler. Biri kafasının karıştığını söyler. Birine beş dakika ayırırım, diğerine beş dakika ayırırım. Her birine bu şekilde beş dakika ayırırsam iki yüz elli dakika yapar. Bu öldüm demektir. Hepsinin derdiyle ilgilenemem. İlgilensem bile, her birine beş dakika ayırsam bile hepsi şöyle şikayet edecek. Benimle sadece beş dakika ilgilendin. Böyle olmaz mı? Hepsinin taleplerine yetişemem. Bütün sorularına bile cevap veremem. Sorularından bazıları beni aşan şeylerdir. Bazı taleplerini karşılayamam. Bazıları gelip bana üç saat ayırman gerek diyecektir. Ben de kusura bakma sana ayıracak üç saatim yok. Keşke sana üç saat ayırabilseydim ama başka sorumluluklarım var. İnsanlar sizden bir şeyler talep ettiğinde bunu anlayacaksınız. Çok fazla kişi çok fazla şey istediğinde ne olur biliyor musunuz? Tükenip biraz nefes almam gerek derler. Bir tatile çıkacağım, artık dayanamıyorum. Noel satışlarından sonra bir mağazanın müdürü gibi. Hiç kimseyle uğraşmak istemezler. Birinden sürekli bir şeyler isteyip durursanız dayanamaz. Evin reisi de sık sık keçileri kaçırabilir. Çünkü sağdan soldan sürekli bir talep gelir. Sürekli baskı altındadırlar. Ve bu haldeyken bir şeyler isteyen insanların bazılarını duyarsınız, bazılarını duymazsınız. Daha önemli olan veya öncelikli olan insanlar duyulur. Daha az önemli insanlar duyulmaz. Allah Azze ve Celle'ye bakın işte. Külle yevmin, herkes ondan bir şey istiyor. İnananlar da istiyor, inanmayanlar da. En asi Müslümanlar. Müslüman olmayanları bir kenara koyalım. En asi Müslümanlar, açıkça ve gururla haram işleyenler, ağızlarından fena şeyler dökülenler, birbirine yanlış şeyler yapanlar, bunları açıktan açığa yapıyorlar. Ama onların kalbi bile bir sonraki atış için yalvarıyor ve Allah bunu veriyor. Allah, cuma gecesi bara giderken bile onlara meleklerini gönderip arabalarını koruyor. Onlara bile gönderiyor. Allah Azze ve Celle hepsini koruyor ve diyor ki, veririm. Allah'ın verdiği şeyleri sadece O verebilir. Şe'n budur. Şe'n aslında emri yahtassu bi ahad. Bu sadece tek kişi tarafından yapılabilir. Aranızda işletme sahibi olanlar var. Sadece sizin yapabileceğiniz bazı şeyler vardır. Bu işleri yapması için başkasını tutarsanız eline yüzüne bulaştırır. Bunu daha önce denemişsinizdir. Birini kasaya bırakmışsınızdır ve işleri berbat etmiştir. Yani bunu sadece siz yapabilirsiniz. Buna şe'n denir. Allah'ın yaptığı öyle şeyler vardır ki bunları sadece Allah yapabilir. Başka hiç kimse yapamaz. Başka hiç kimse yapamaz.
Ve Allah'ın sizin için bunu sürekli yaptığını fark ettiğinizde, şeytanın kalplerimize soktuğu şu saçma soruyu unutacaksınız. Ona ihtiyacım olduğunda Allah neredeydi? Filan derdim olduğunda Allah neredeydi? Filan durumdayken niye bana yardım etmedi? İnsanlar bu soruları soruyor, değil mi? Bu sorular bazen sizin de aklınıza geliyor. Allah neredeydi? Ve Allah'ın cevabı şu: ben hep yanınızdaydım. Siz bunu söylerken dahi dilinizin çalışmasını sağlıyorum. Sesiniz gırtlağınızdan nasıl çıkıyor sanıyorsunuz? Siz Allah'ı sorgularken ağzınızdan hava nasıl çıkıyor? Bunu yapabilmeniz için gereken gücü size O veriyor. Külle yevmin huve fî şe'n budur işte. Güncel videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve Facebook sayfamızı da takip edebilirsiniz.